Do. Lan yiyor vallahi bizi. Am mı?
Valla basalım reis. Uzaktan silahım yok.
Adını gördünüz mü? Adı neymiş gördünüz mü? Am.
Bas hadi. Ne kodumun yılanı ne yapıyorsun?
Nerede? Bu kadar şey.
At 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 at. Yetti böyle bir. Sen de bir. Sen de bir.
Ben bu piçi bayıldı diye vurmadım ya.
Düşman görüldü.
Arabayı patlatma lan onu.
Ben var ya.
Dayı o bayıldı ya.
Gidelim. Nerede?
Nerede lan? İşaret. Ha sıkıyor lan. Siz mi sıkıyorsunuz adam mı sıkıyor?
Neredeler?
Reis sen görüyor musun? Ben hiç görmüyorum valla.
Öldü mü? Ben de görmüyorum.
Ha orada orada sağda sağda. Bizim patlak arabanın olduğu yerde herhalde bu ya.
Ya nasıl ya? Şurada yatıyor.
Tam baydım. Bir daha geçti sola.
Oy bu ne la?
İyi arabaya patlamadık biz de. Ya bir buggy'e git de bir buggy'e. Tekli buggy'e git. Ula dur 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 dur. Kulağım acıdı yeminler olsun.
Biri nerede onun?
Araba getir araba. Uzak işte.
Biri nerede onun?
Ya
Ha?
Direkt mi öldü?
nerede? Nerede?
Watch out! Watch out!
Bu da oradadır ya.
Evdedir büyük. Evdedir büyük.
Aynen.
Kaç kişilik araba günü bilmiyorum. Bitti mi? Evde mi onlar?
Watch out! Watch out!
Karşıdalar.
Evde evde.
Oğlum benim niye bir şey almıyor ya? Bırak şunları.
Orada da var.
Marked a location.
Burada da var bak. Bu evde de var. Bu evde de.
Melike'yi baydım. Sağ evdeki.
Basalım oraya.
Şurayı baydım da arkadaşı solda.
Marked a location.
Basalım basalım. Gel.
Havadan yedi.
Halil gel.
Tamam onu da baydım.
Sağdan da atamaz.
Sol yukarıda.
Bu evdeki o zaman.
Karda bunlar kar.
Marked a location.
Ali abi şu bir evlere bir direkt kafa batalım. Beni de alsaydınız iyi olurdu.
Bizi koruyun.
Bak arkadaşı kaldıracaklar. Arkadaşı onlar da buzlarda buzlarda.
Buzlar da ama. Buzlar da ama.
Ha suyun tepesindeki buzda da onlar herhalde.
Öldü o zaman. Tek kişi miymiş?
Tamam. Tek tek.
Marked a location.
Arka evlere gitmen lazım. Arkadaşlarını kaldırıyorlar. Ben şimdi iki baygın yaptıydım.
Tam bizi koruyun basıyor. Yakıtı yok ya.
Tamam bir daha baydım. Bir daha baydım. Şu eve koşun.
On my way. On my way.
Gördüm reis. Burada. Yakıtı yok bunun.
Vurdum evin içinde, evin içinde, küçük evde.
Hangi silah?
Önümüzde işte. Evin dibindeki evde. Baydım içeride de.
Yok ya. Yok. Ya burada.
Küçük yerinde de olabilir çatıda. Yok mu orada?
Yo.
O çocuk burada bir yerlerde.
Yatıyordur dışarıda bir yerde.
Siz buraya gideni vurdunuz mu? Şuraya yukarı gideni.
Marked a location.
Onun hepsini vurduk. Hayır orayı vurmadık la.
Orada vurmadık ki biz.
Orada biri ökeyden biri yukarı kaçtı orada.
İki kişi kalmış zaten.
Tepeye biri kaçtıysa demek ki orada diyeceğim de orada hiç adam görükmüyor. Çünkü çimler şey değil.
O da buradadır ya varsa.
Solda solda tepeye gitti oradadır.
İki kişi zaten.
Ben AVM açacağım.
Watch out. Watch out.
Moskova açacağım full. Ala bak tam arkanda kalıyor.
Hangi tepe reis?
Orada değil mi?
Bura değil lan. Bura değil lan.
Neresi?
Şurayı dediydi o.
Marked a location.
Ya sen
Burada Hüseyin abi var.
Onu ben bir adam ya. Sağda
Marked a location.
Gördüm.
kişi kaldı.
dur bir dakika. Dayı bir dakika. Bir tane ev var oradadır bence bu oraya.
Lan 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 lan. Şerefsiz.
Ulan nasıl bayıldım ben ona ya?
Oğlum cana bak lan arabayla vurunca.
Yok yok şey yapacaktım. Sağa inecek diye yaptım da soldan indi.
Marked a location. Marked a location.
Değil mi?
Bir beğeni eksik görmeyiniz. Ulan yiyor vallahi bizi. Am mı?
Valla basalım reis. Uzaktan silahım yok.
Adını gördünüz mü? Adı neymiş gördünüz mü? Ammış.
Vallahi mı?
Watch out!
Bas hadi. Ne kodumun yılanı ne yapıyorsun orada?
Ne oldu? Bu kadar. Bu kadar.
Amına koyayım bot mu?
Nerede olmuş? Nasıl yapacak?
Adam.
Ben bu piçi bayıldı diye vurmadım ya.
Düşman görüldü.
Arabayı patlatma lan adamı.
Ben var ya. Bayıldı diye onu şey yaptım ya.
Biri sıkıyor.
Uy piçe bak. Orospu çocuğu.
Amına kodumun ağacı.
Marked a location. Location.
Lan şu Uzili ben arabadan düştü bayıldı diye ellemedim.
Amına kodum.
Kaskımı da aldılar ya.
Bak arkadaşına işaret atacağım diye ölüyordu az önce. Çünkü bir tane daha ben vurdum baygın halde diye. Arka Dayı o bayıldı ya. Da kill gelmedi dayı ya.
Orada
Biri sıkıyor bir de.
karşıdaki bayıldı.
Mantardan sıkıyor herhalde.
Oynuyorum ben. Oynuyorum.
Watch out!
Bak şurada şurada ağacın dibinde.
Watch out!
Aynen.
Vurdum onu, vurdum.
Öldü o.
Marked a location.
Şuraya bayın. Şuraya basın.
On my way. On my way.
Düzgün
Kilim geldi mi hiçbir fikrim yok.
Ama bey.
Adam %90'da var orada herhalde. Ölmüş mü? Kill geldi mi fark etmiyor. Kaç kilim?
İşaret.
Ha sıkıyorlar. Siz mi sıkıyorsunuz adam mı sıkıyor?
Neredeler?
Reis sen görüyor musun? Ben hiç görmüyorum valla.
Öldü mü? Ben de görmüyorum.
Ha orada orada sağda sağda. Bizim patlak arabanın oldu ya herhalde baya. Ne oldu lan?
Öldü la.
Hayır bizim araba bir anda durdu amına koydum. Kayıyor en son.
Dur ulan.
Lan. Ay, canım gitti hala beni koruman lazım. Yattı şurada önde bir yerde.
Tamam. Vuruyorum.
Tamam.
Ya nasıl ya? Şurada yatıyor.
Watch out!
Tamam baydım. Bir daha var bunlardan ha. Bunlar ikisi de bayıldı. Hala mı birincisi kaldıracak mı?
Kurum alan dışı lan ora.
Evet, gidin tamam. Tamam tamam gel. Dur dur sıkıntı olmaz sıkıntı olmaz dur.
Alan dışıyız ama.
Bayılmadan alan içine giresi gidiyor. Oğlum niye alan dışına gidiyor o?
Alan dışı canlar azaldı onların.
Geçti sola.
Oy bu ne la?
İyi arabaya patlamadık biz de. Ya M200'ün şansı bak işte o. Evet. Ula dur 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 dur. Kulağım acıdı yeminler olsun.
Biri nerede onun?
Araba getir araba uzak işte.
Biri nerede onun?
Ya
Ha?
Aldım. Bir kişi daha var.
Direkt mi öldü?
Hayır bir kişi daha var.
nerede? Nerede?
Altımızda şurada vurduk adamı.
Watch out! Watch out!
Bu da oradadır ya.
Evdedir büyük. Evdedir büyük.
Aynen.
Kaç kişilik araba ben oraya bilmiyorum. Bitti mi?
Bura bitti. Karşıdalar.
Watch out! Watch out!
Evde mi onlar?
Watch out! Watch out!
Karşıdalar.
Evde evde.
Orada.
Watch out!
Oğlum benim niye bir şey almıyor ya? Bırak şunları.
Orada da var. Orada da var.
Halil gel.
Tamam onu da baydım. Sol yukarıda.
Sağdan da atan var.
Şu evdeki o zaman.
Karda bunlar kar.
Marked a location.
Ali abi şu bir evlere biz direkt kafa atalım. Beni de alsaydınız iyiydi orada.
Bizi koruyun.
Bak arkadaşı kaldıracaklar. Arkadaşı onlar buzlarda buzlarda.
Buzlar da ama. Buzlar da ama.
Ha suyun tepesindeki buzda da onlar herhalde.
Öldü o zaman. Tek kişi miymiş?
Tamam tek tek.
Marked a location.
Gördüm reis. Burada. Yakıtı yok bunun.
Vurdum evin içinde evin içinde küçük evde.
Hangi silah?
Önümüzde işte. Evin dibindeki evde. Baydım içeride de.
Yok ya. Yok. Ya burada.
Küçük yerinde de olabilir çatıda. Yok mu orada?
Yo.
O çocuk burada bir yerlerde.
Yatıyordur dışarıda bir yer.
Biz buraya gideni vurduk mu? Şuraya yukarı gideni.
Marked a location.
Onun hepsini vurduk. Hayır oraya vurmadık la.
Orada vurmadık ki biz.
Orada biri evden biri yukarı kaçtı orada.
İki kişi kalmış zaten.
Tepeye biri kaçtıysa demek ki. Orada diyeceğim de orada hiç adam görükmüyor. Çünkü çimler şey değil.
O da buradadır ya varsa.
Solda solda tepeye git oradadır.
İki kişiler zaten.
Ben AVM açacağım.
Watch out! Watch out!
Moskova açacağım full. Hala bak tam arkanda kalıyor.
Hangi tepe reis?
Orada değil mi? Bura değil la.
Neresi?
Şurayı dediydi o.
Marked a location.
Ya sen
Burada Hüseyin abi var.
Onu ben adamlar ya. Sağda
Marked a location.
Gördüm.
kişi kaldı.
Dur bir dakika. Dayı bir dakika. Bir tane ev var oradadır bence bu.
Lan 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 lan. Şerefsiz.
Ulan. Nasıl bayıldım ben ona ya?
Oğlum cana bak lan arabayla vurunca.
Yok yok şey yapacaktım. Sağa inecek diye yaptım da soldan indi.
Marked a location. Location. Marked a location.
Değil mi?
Bir beğeni eksik görmeyiniz.